Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün evimden babam şey almış.
Bugün
Sürpriz yumurta yeni gelmiş. Bakın girl boy yazıyor. Girl kız demek, boy erkek demek. Benim almış babam. Biz çok seviyoruz bunu. Şimdi açalım.
Bir de şöyle bir şey var. Kız ve erkek şey var.
Ben açayım.
Hemen şöyle açalım.
Açık.
Evet arkadaşlar.
Çok kolay. Böyle burada şey var.
Arkadaşlar şimdi bunu açalım.
Yırtılı. Şey var arkadaşlar, böyle kaşık. Sonra öyle paket var.
Arkadaşlar bunu soyduk. Sonra arkadaşlar bunu da böyle oluyor.
<laughs>
Sonra ilk önce yapıyorum.
Yani bu da altın renginde arkadaşlar. Buradan açayım ya. Arkadaşlar çok zor açılıyor. İnanamıyorum ya. Aa, tamam.
Benim en zor açılıyor.
Ağzımla açacağım da ayıp olur.
Arkadaşlar şimdi bunu yapmak çok şey var.
Açın, açın.
Açamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar işte böyle bir tane çikolata var. Poco Pox'lu çikolata. Çok güzel.
Ablam açabilir benimkini. Açamadım abla.
Poco Pox galiba.
Benim ablam açıyor.
Sen diğerini açmaya çalış.
Ben merak ediyorum, açmıyorum abla. Şimdi böyle yine erkek şey var.
Konuş. Konuşsana.
Arkadaşlar burada erkek şey var. Burada şey, bir de böyle bir şeyler var. Instagram var.
Arkadaşlar biz çok seviyoruz böyle sürpriz yumurtaları.
Instagram.
İşte arkadaşlar böyle açmaya gerek yok. Tamam.
Arkadaşlar burada da Instagram var. Burada da. Arkadaşlar şimdi bunu açacağız.
Yok arkadaşlar tamam.
Ablam açmaya deniyor.
Böyle arkadaşlar işte. Sonra
Böyle ya. Arkadaşlar.
oyuncak var.
Erkek. Çok merak ediyorum bunun içindeki.
Aa. Bu ne ya? Altın renginde, altın rengi. Bu benim.
Bakabilir.
Böyle bir şey arkadaşlar.
He. O senin mi?
Seninkini de açayım.
Benimki. Senin. Benimki.
Bu. Ya bu senin. O senin.
Bu benim mi?
Evet. Galiba aynı şey arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle bir şey. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı,
Arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.